yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. E, Dolunayın karşısında tabii Yengeç Burcu'nda Güneş var ama e, Merkür ve Venüs de Yengeç Burcu'nda. Dolayısıyla e, Oğlak Burcu'nun e, Yengeçle Yengeç tarafı ağır basıyor karşıtlıkta. Ay tek başına Oğlak Burcu'nda, üç tane gezegen Yengeç Burcu'nda. Yani Ay her ne kadar e, duygularla bağ, bağ kuramayan, daha çok iş hayatını, e, sorumlulukları, e, faydalı olmayı düşünen, isteyen bir burçsa karşısındaki Yengeç Burcu daha çok iç dünyamızla ilgilenmemizi istiyor. Sezgilerimize kulak vermemizi, e, iç sesimizi dinlememizi istiyor. E, ailemizle, bizi sevenlerle, besleyip büyütenlerle e, bir arada olmamızı istiyor. Kendimizi iyi hissettiğimiz ortamlara yönelmemizi istiyor. Bu üç tane yengeçteki gezegen. Ee, ve e, Dolunay'ın yöneticisi, Oğlak Burcu'nun yöneticisi Satürn de Balık Burcu'nda, yine su elementi baskın. Yani su elementi baskın olduğu zaman sezgiler devrede, duygusal dünya devrede. Ee, daha maddi konulardansa e, manevi konulara daha çok önem vermemiz, eğilmemiz gereken bir gökyüzü var. Ve Satürn yönettiği için e, Dolunay'ı e, Balık burcundaki Satürn'de e, olanı olduğu gibi kabul etmekle ilgili e, olan şeylerin e, bizim bilinçli aklımızla e, algılayamayacağımız, anlayamayacağımız şeyler olduğunu söylüyor bize. E, sezgilerimizle hareket etmemizi istiyor. E, kabullenici olmamızı istiyor, şefkatli, anlayışlı, merhametli olmamızı istiyor. Su vurgusu, gökyüzündeki su vurgusu daha e, besleme enerjisini, büyütme enerjisini, yardım etme enerjisini devreye sokmamızı istiyor. E, Dolunay'a üçgen yapan bir Mars var. Biraz geniş bir orbla e, Boğa burcunda. E, o tabii ki Boğa burcu e, dünyevi zevklerle ilgili ama gökyüzündeki e, su vurgusu e, daha çok e, manevi dünya ile ilgilenmemizi istiyor bizden. E, ve gökyüzünde ateş elementinin eksik olması da e, bizi daha karamsar, daha keyifsiz, neşesiz, yaşama sevci, sevincimizin e, güçlü olmadığı bir döneme işaret ediyor. Dolayısıyla biz bu dönemde e, dünyevi işlerden ziyade e, daha manevi konularla, iç dünyamızla, ailemizle, e, köklerimizle ilgilenmemiz bizim için daha iyi olur ve e, Balık burcu da olanı olduğu gibi kabullenmek ve olanları aklımızla açıklamaya çalışmamak konusunda bizi uyarıyor. Olanların bizim kontrolümüzde olamayacağını, dünyanın kendisinin bir dengesi, düzeni olduğunu anlamamız gerektiğini bize söylüyor.
Bir derecede dedik. Kişisel haritalarımızda bir dereceye yakın gezegen ve noktalar varsa tetikleniyor. Ama aklımızda tutmamız gereken dediğim gibi iç dünyamızla ilgilenmek. Maddi dünya ile manevi dünya arasındaki dengeyi kuralım demiştik. Mesela Mars Boğa burcundayken diyelim ki yediğimiz şeylerle ilgili örnek vermemiz gerekirken gerekirse bedenimizi beslerken maddi konularda aslında ruhumuzu da besleyecek olan, yani oburcasına bizi sadece karnımızı değil ruhumuzu da besleyecek olan gıdalarla ilgilenmemiz gerekiyor. Çünkü bu süreçte gıdalar konusu da önemli. Yengeç burcu beslenmekle ilgili, kendini bakıp büyütmekle ilgili, kendinle bir anne gibi ilgilenmekle ilgili. Dolayısıyla bir anne çocuğuna nasıl zararlı şeyler vermek istemezse, onun gelişimine en iyi katkıda bulunacak şeyleri ona sunmak isterse, biz kendimizle de aynen bu şekilde kendimizin annesiymişiz gibi ilgilenmemiz gerekiyor. Aslında e, toprak ve su elementinin e, dengesi olumlu, e, altmış derecelik açı, e, bunu çok güzel sağlayabileceğimiz bir süreç bu. Hem maddi konulardaki beslenmemizi, büyümemizi, gelişmemizi hem de manevi olarak kendimizi besleyip büyütmeyi dengeli bir şekilde yapabileceğimiz bir süreç. Dediğim gibi iki tarafın dengesini sağladığımız zaman sağlıklı bir şekilde kendimizi maddi ve manevi anlamda besleyebileceğimiz bir dönem. E, tabii bir derece, bir derecede olması e, burçların ilk derecelerinde olan açılar e, daha hızlı, daha çabuk e, şekilde, daha doğrusu e, telaşlı bir şekilde hayatımıza giren şeyleri gö- e, gösteriyor. Çünkü kendini ispat etmek istercesine davranıyor burçlar, gezegenler. E, ve e, öncü burçlar tabii Yengeç ve Oğlak Burcu da öncü burçlar olduğu için gene süratle ilgili bir şeylerin çabucak ve kendi inisiyatifimizle e, ortaya çıkacağını söyleyen e, açılar. Bir derece dedik. Haritalarımızda bir dereceye yakın Oğlak, Yengeç, Koç, Terazi burçlarında gezegen ve noktalarımız varsa güçlü bir şekilde etkileneceğiz. Diğer burçlarda olanlarsa daha hissetmeden olaylar daha kolaylıkla kendilerinin aktif olmadığı, kendilerinin sebep olmadığı şekilde hayatlarına bir takım olayların gireceğini temsil ediyor. Ama her zaman dediğim gibi haritaların bütünü değerlendirilmesi lazım.
E, tabii Türkiye açısından baktığımız zaman aslında geniş bir e, orbla Mars'ımıza e, açı yapıyor. Bir tek, tek karenin odak noktasında oluyor Mars'ımız ama e, Ay çok hızlı hareket eden bir gezegen olduğu için hemen bu açıyı kapatacak. E, Mars bizim e, hazinemizi temsil ediyor, e, devletin kaynaklarını temsil ediyor ve bu dönemde e, bütçeyle ilgili alınan tedbirlerin, yeni uygulamaların sonuçlarının görüldüğü bir dönemden bahsedilebilir. E, Dolunay altı on ikinci ev aksımızda gerçekleşiyor ve altı on ikinci evler aksı da hizmet sektörünü, sağlık çalışanlarını, güvenlik güçlerini, askeri güçleri temsil ediyor. altıncı ev, on ikinci ev, hastaneler, hapishaneler, ıslah evleri gibi, düşkünler evleri gibi konuları temsil ediyor ve hayatımıza bu konuları getirecek bir dolunay ve çok kısa bir süre, süre sonra da bir yedinci ev aksına geçecek ve dolunay hala etkin olmuş olacak. Bir yedinci ev aksı da karşıtlarımızla uğraşacağımızı, yani bize muhalefet eden ülkelerle ilgili konuları hayatımıza getiriyor. Ve güneşimize altmış derecelik bir açı yapıyor. Güneş de seyahatleri temsil ediyor, eğitim öğretim kurumlarını temsil ediyor, medya sektöründekileri temsil ediyor, postayla ilgili konuları temsil ediyor. Dolayısıyla bu konularla ilgili altmış derecelik açı yaptığı için de daha yumuşak etkilerle bir takım gelişmeler olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii süreç olarak baktığımız zaman bu dönem tatile, yeni tatile girilmiş bir dönem olduğu için de ulaşımın, okulların e, gündemde olması ve bu kadar e, yengeç vurgusuyla aile konularının gündemde olması, insanların aileleriyle yakınlaşması konuları da gündem açısından e, anlamlı bir hale geliyor. E, dediğim gibi bir derecede gerçekleşiyor ama her zaman için e, haritaların bütününün değerlendirilmesi lazım. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendirebiliriz.